Bugün saat sıfır dörtten itibaren başlayan bir yağış nedeniyle, yani dün artık biz yarına geçtik. Yağış nedeniyle şehrimizde bir kısım sıkıntılarla karşı karşıya kaldık. Saat dokuz buçuk itibariyle ilk ihbarı alan ekiplerimiz, Genel Sekreterimizin koordinasyonunda, valimizin de e, riyasetiyle beraber, e, bütün ekiplerimizle beraber bu riski azaltmak ve en aza indirmek için yoğun bir çalışma içerisine girdik. E, ve şu an itibariyle de bu müdahale kendi Büyükşehir Belediye'miz imkan ve kabiliyetimizle birlikte yüz altmış beş araç ve beş yüz kırk sekiz mesai arkadaşımızla beraber e, halkımızın bu manadaki sıkıntılarını gidermek, yolları ulaşıma açmak ve bu sel riskini ortadan kaldırmak için yoğun bir e, çalışma içerisine girdik. <clears throat> Bu zaman dilimine kadar <clears throat> Başkan Vekilimiz Faruk Kanca Bey e, nezaret etti. Şu an itibariyle de e, büyük oranda e, Pazarkapı kısmındaki çalışmalarımızı e, tamamladık. Beşirli kısmındaki çalışmalarımızı da vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Bu gece inşallah sabaha kadar bu beş yüz kırk sekiz arkadaşımızın e, sahadaki çalışmasıyla, gayretiyle beraber e, şehrimizi önceki haline inşallah döndüreceğiz. E, risk olan mahallelerimiz var. Üçnolu, Erdoğdu gibi, e, İnönü gibi, Bahçecik gibi. İhbar aldığımız bütün mahallelere de şunu ifade edeyim net bir şekilde. İhbar aldığımız ağırlıklı Ortahisar ilçemizden doğal olarak bütün mahallelerimize eş zamanlı olarak imkanlarımız dahilinde müdahale ettik. Bu manada e, özellikle itfaiyemiz iki yüz otuz dört su baskını ihbarına e, anında müdahale etti. Ve e, kurumlarımızdan da gelen talepleri bu minvalde karşılamaya çalıştık. E, bu vesileyle arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ama aynı zamanda hem Rize ilçemizden, Rize ilimizden, hem Gümüşhane ilimizden, Ordu ilimizden, Samsun, Bayburt ve Erzincan illerimizden de bizlere destek manasında e, hem makineler gönderildi, hem destek konusunda da e, sağ olsunlar, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aradılar. E, tabii ki esnafımızı da e, bu minvalde ihmal etmedik, etmiyoruz. iki yüz altı e, iş yerimizde ve evlerimizde, kot altında bulunan evlerimize itfaiyemiz aracılığıyla ve AFAD'ımızla beraber müdahale ettik. Şu anda inşallah e, Beşirli mahallemizdeki çalışmalarımızı da tamamladıktan sonra şehrimizi eski haline getireceğiz. Ama eş zamanlı olarak da hemen bayramın da arefesindeyiz.
E, bu gece ve yarın da dahil olmak üzere ve öbür günde, Arefe günde dahil olmak üzere esnaflarımızın da temizliği konusunda, mekan temizliği konusunda bütün mesai arkadaşlarımla, imkan ve kabiliyetlerimizle birlikte o çalışmayı da tamamlayacağız. Çünkü bayramın hemen arefesindeyiz. İnşallah e, esnaflarımıza da bu konuda e, destek olacağız. Valimiz sabahleyin e, burada yine toplantıyla birlikte duruma şehrimiz e, genelinde vaziyet ettiler. E, akabinde öğleden sonraki saatlerde İçişleri Bakan Yardımcımız şehrimize geldiler. Hem saha çalışmalarını e, yürüttüler hem de süreci yönettiler. Tabii bu işin hasar kısmı, tespit kısmı, onun giderilmesi, e, bunlar imkan ve kabiliyetlerimizle yapacağımız işler. O bilgiyi öncelikle çalışmayla ilgili bilgi notunu paylaştım. Ama e, şu anda en çok üzerinde durduğumuz e, biliyorsunuz e, Çukurca mahallemizde e, bir vatandaşımızı arama çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İtfaiyemiz ihbar aldığı andan itibaren olay yerinde Hüseyin Aydın isimli vatandaşımızı e, arıyor. İnşallah sağ salimen ulaşmanın gayreti içerisindeyiz. E, erken saatler itibariyle yeniden e, arama çalışmasını sürdüreceğiz ve inşallah dileriz, umarız ve dua ediyoruz sağ salim vatandaşımıza ulaşırız. Kısmi elektrik kesintileri oldu sel nedeniyle. Onlar da anında yapılan çalışmalarla, müdahalelerle beraber e, giderildi. E, hadiseler meydana geldikten sonra e, Sayın Cumhurbaşkanımız bizzat e, aradılar. Kendilerine bilgi arz ettim. Süreçle ilgili bilgi arz ettim. Hemşehrilerimiz müsterih olsun. E, bütün imkanlarımızla beraber e, bu zararın giderilmesi e, noktasında e, devletimiz, Cumhurbaşkanımıza buradan şükranlarımızı sunuyoruz. İçişleri Bakanımız, e, Ulaştırma Bakanımız sağ olsunlar hepsi aradılar ve takipteler de. E, şu an için aktaracağımız bilgiler e, bu kadar arkadaşlar. Paylaştığımız bir notu da ifade ederek e, tamamlayalım. E, belediye otobüslerimiz bu gece değil mi bu ücretsiz e, bazı vasıtaların e, ulaşım konusunda sıkıntılarını gidermek için ücretsiz olarak hizmet vermeye devam ediyor. Bayramda zaten ücretsiz olacak. Tabii e, her ne kadar deprem konusunda Trabzon üçüncü kuşak, dördüncü kuşak risk az bölgede diyorsak sel ve heyelan konusunda da birinci derecede riskli bir bölgedeyiz. Ama E, bütün tedbirleri alsak da çok kısa zaman aralığında ve bir müddet aynı şiddetle devam ettiği zaman sizin ne kadar altyapınız güçlü olursa olsun bu risk oluşuyor. Çünkü e, sadece suyun akışı değil, gelen teresubatın da mümkün e, yani bütün imkanları e, orada seferber etseniz bile gelen teresubatla beraber o risk oluşuyor. Çok şükür e, Hüseyin Aydın vatandaşımız dışında e, şu anda e, vatandaşlarımızın can güvenliği noktasında bir endişemiz yok. Ee, inşallah vatandaşımıza da sağ salimen ulaşırız. Ee, ben bu manada e, sabah saatlerinden itibaren işe vaziyet eden e, Başkan Vekilimiz Faruk Bey, Genel Sekreterimiz Gürkan Bey, Su Kanalizasyon e, İdaresi Genel Müdürümüz İbrahim Bey, Genel Sekreter Yardımcılarım, e, daire başkanlarımız, genel müdür yardımcılarımız hep beraber bu işe vaziyet eden ve aynı zamanda şu anda da mesai başında olan beş yüz kırk sekiz e, değerli mesai arkadaşıma da çok çok teşekkür ediyorum. E, şehrimize ve hemşehrilerimize e, bir kez daha bu vesileyle geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyorum.